Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun sekiz yüz altmış birinci günündeyiz.
Evet, bugün Çan'a geldik biz.
Aynen, yağmur başladı ha. Çan'a geldik. Ee, burada Deniz abiler var.
Evet.
Onların bir arazisi var. Oraya konuk olduk. Onlar da daha yeni geldiler. Nurullah abiyi yollamasaydık onu da getirecektik ama ısrarlarımıza dayanıp resmen bir kalkan e,
Aha. <laughs> Gide- Gitmek için her türlü şeyini kullandı yani.
valla lastiğini kesecektim en son. Gitmesin diye. Masrafa girecektik biraz ama en azından göndermezdim.
Hmm.
Öyle. Şimdi buradayız bugün. Bakalım.
Evet.
İşte çamaşır falan o işleri hallediyoruz. Sonra bir, aynen birlikte yola çıkacağız.
Sağ olsunlar Nevin ablalar.
Deniz abi orada uğraşıyor. Biraz onu göstereyim.
Hmm.
Evet. Böyle. Ee, çevreyi temizliyor. İşte kalan şeyleri yakıyor falan. Şöyle. Nevin ablamız da burada. Nasılsınız? Uzun süredir görüşmüyoruz. En
Evet, çok
Evet.
son en,
oldu görüşmeyeli. Çok özlemiştik. Çok güzel oldu.
aynen. En son nerede görüşmüştük?
En son Kumluca'da.
Kumluca'da.
Kumluca'da. Ondan sonra siz doğuya gittiniz.
Kumluca'da, evet.
Biz köye gittik sanki.
Evet, evet.
Evet, Kumluca.
Öyle. Şöyle göstereyim araziyi. Burası yol
Siz bizden önce gittiniz. Sonra mı geldiniz?
Biz de sonra geldik.
kenarı.
Aynen siz gitmiştiniz.
Böyle genişçe bir alan. Bakalım. Buradan Ege'ye doğru mu?
Evet, Akçay. Akçay'dan sonra Ege'ye doğru.
Aynen. Kumluca'da görüşürüz falan demiş.
Evet, birlikte çıkarız.
Evet. Bay bay.